Euzu mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âgibeti lil muttaqin ve la utvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bizlere de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırmış olduğun kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyle inşallah. Değerli kardeşlerim, Mevdudi Rahimullah'ın 4 Terim isimli kitabının üzerinde açıklamalar yapıyorduk. Bu yapmış olduğumuz açıklamaların içerisinde ilah kavramını açıkladık. İlah, sevilen, sayılan, boyun eğilen, tabi olunan, yönelilen, kişinin itaat ettiği gibi manalara geliyordu. Bu ilah kavramının içeriğini Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği bütün peygamberler kavimlerine ne yaptı? Tebliğ etti. Bütün kavimlerde yaşayan insanlık ilahın ne manaya geldiğini biliyordu, algılıyordu. Bugün dili Arapça olmayan bizler ise ilah kavramının içeriğini ne yapmıyoruz? Yeterince bilmiyoruz. Bunun için ne yapmamız lazım? İlah kavramının kelime anlamını, şer'i anlamını ve örfi anlamını alimlerin yapmış olduğu açıklamalardan okuyup öğrenmemiz lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilmiş olduğu cahiliye toplumu da ilahın ne demek olduğunu bildiği için onların da hayatlarında bir ilah anlayışı vardı. Bugün de inşallah bu cahiliye ehlinin ilah anlayışı üzerine ne şekilde bir algılamaları varmış, Mevdudi Rahimullah burada onu belirtmiş. Biz de dilimizin döndüğü kadar inşallah bunu zikretmeye çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle bizim cahiliye kavminin arkasından gittikleri ilahlar gibi ilahlar edinenlerden olmamızı kesinlikle ne yapmasın? Kardeşlerim nasip etmesin. Onlar da belirli bir şekilde ilahı tanıyorlardı, biliyorlardı. Fakat gerçek ilah olan Allah Azze ve Celle'ye tabi olmuyorlardı. İlahı tanımayan yeryüzünde hiçbir kimse yok. Herkes Allah Azze ve Celle'nin bir yaratıcı olduğunu, bir ilah olduğunu kabul etmekte, bilmekte. Fakat Allah'a ait olan bazı isim, sıfat ve fiilleri bir başkasına verdiklerinden dolayı Rabbimize ne yapmış oluyorlar? Şirk koşmuş oluyorlar. Rabbimiz de Nisa suresi 48. ayet-i kerimede bildirdiği üzere şirki asla ne yapmayacak? Affetmeyecek. Rabbim Azze ve Celle affetmem demiş olduğu şirkin içerisinde düşenlerden olmamızı da bize nasip eylemesin kardeşlerim. İlah kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 147 tane kelime olarak geçmektedir kardeşlerim. 147 tane kelime olarak ilah kavramını Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ne yapmıştır? Zikretmiştir. Rab kelimesi ise 976 defa zikredilmiştir. İlah kavramından sonra da Rab kavramını Mevdudi Rahimullah bize açıklayacak. İlah kavramından daha fazlasında ne var? Rab kavramı var. Rab kavramının içeriği de bizim bilmemiz gerekli olan kavramlardandır.
Bunun için biz ilah ve Rab kavramının içeriğini çok güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor kardeşlerim. İnşallah cahiliye toplumunun ilah kavramını algıladıkları 5 tane madde var. Özetle belirtilen bu 5 tane özetlenmiş olan maddenin üzerinde durmaya çalışacağız. Birinci olarak Allah Azze ve Celle onların ne şekilde bir ilah anlayışı olduğunu bize belirtmek için kardeşlerim, Meryem suresi 81. ayet-i kerimede buyurur ve belirtir. Yani bu açıklamaları da Mevdud Rahimullah nereden yapmıştır? Zaten Kur'an-ı Kerim'e değinerek, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin buyurmuş olduğu ayetlerden yola çıkarak belirtmiştir. Bunun için yapmış olduğumuz açıklamalarda kesinlikle bir hata ne değildir? Söz konusu olma durumu yoktur. Yani biz yapılan bu açıklamalar acaba kendilerinin söylemiş olduğu sözlermiş mi diye bir soruyu aklımıza ne yapmayalım, getirmeyelim. Okuyacağımız ayetlerde bunu gösteriyor zaten. Burada okuyacağımız ayetlerle birlikte bu dersimizde de olmak üzere diğer dersimizin içerisinde de birçok ayet-i kerimeyi zikretmemiz gerekiyor. Burada kısaca şunu da belirtmemizde fayda var kardeşlerim. Burada biz ayetlerin no'larını vereceğiz. Yani falan surenin falan ayeti diye. Bunlar aslında bizim bu aktarmış olduğumuz bilgileri internete ders attığımızda ses kaydının altında not olarak yazabilen, o programları algılayan bir kardeşimiz olmuş olsa daha güzel. Bu konularda ne yaparız? İnsanlara duyurma ve kendimizin anlatmış olduğu bilgileri sunmada kolaylıklar yaşarız. Rabbim inşallah öyle bir kardeşi de bize nasip eder. Çünkü burada ayetlerin her birini vermemiz bizim ayetleri okumaktan öteye bir şey anlatmamızı ne yapmayacak? Ortaya çıkarmayacak. Biz de burada bazı konularda tek ayet no'larını vererek geçeceğiz. Rabbimiz Meryem suresi 81. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Vettehazû min dûnillâhi âliheten liyekûnû lehum izze. Kendilerine destek olsun diye Allah'tan başka ilah edindiler. Bak, onların ilah edinmelerinden bir tane sebep ne? Kendilerine yardım etsin diye. Bugün yaşamış olduğumuz zamanda da insanlar kendilerine yardımcı olmak üzere birilerini ne yapıyorlar? Kendilerine önder ediniyorlar. Allah Azze ve Celle'den başka insana önder olabilecek bir güç kuvvet var mıdır? Yoktur. Asıl önder, güç, kuvvet kimin elindedir? Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Fakat cahiliye toplumu Allah Azze ve Celle'ye inanmakla birlikte ne yapıyor? Bir de Lat-ı Menat-ı Uzza'yı Hubel'i kendilerinin yapmış olduğu şekiller verdikleri kişileri suretlerine itaat ediyorlar. Onlardan yardım, destek bekliyorlar. Bu Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu bir ayet. Yine bunun benzeri bir ayet-i kerimeyi kardeşlerim Yasin suresi 74. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle belirtir. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ. Belki kendilerine yardım edilir diye Allah'tan başka ilah edindiler. Kendilerine yardım edinilmesi üzerine veya kendilerine yardım edilsin diye başka ilahlar edinip Allah Azze ve Celle'ye o ilahı aracı kılmaya çalıştılar. Bu maddede biraz sonraki maddenin içerisinde gelecek. Onlar cahiliye Araplarının ve günümüzdeki insanların eğer Allah Azze ve Celle'den başka yardımcılar edinmek üzere birilerini arkasından giderlerse ilah edinmiş olduklarını ne yapıyor? Rabbimiz ayetlerde bize belirtiyor kardeşlerim. Araplar ilah edindikleri varlıkların kendilerinin hamileri, yani kendilerini himaye eden, kendilerine yol gösteren olduğunu algılama durumunda oluyorlardı. Ondan dolayı ne yapıyorlardı? O Lat, Menat, Uzza, Hubel'in arkasından gidiyorlardı veya onlara tabi oluyorlardı. Onlar tehlike ve zorluk anlarında direktmen putların önlerine varıp onlara dua ediyorlar. Onların kendilerinin sıkıntısını giderebileceğini zannediyorlardı. Fakat onların kendilerini korumaya da gücü yetmez. Onların kendilerini görmeye de neyi yapmaz? Güçleri yetmez. Onların öyle bir güçleri yoktur. Yani o putlar kendilerine bir insan çıkıp da zarar vermeye çalışsa, kırmaya çalışsa engelleyemezler. Ammar bin Yasir radıyallahu anh'unun evdeki putu kırması gibi veya Hazreti Sümeyye'nin veya diğer sahabelerin, Hazreti Ali'nin putları kırması gibi. Putlar kırıldığı zaman kendileri o putu ne yapamazlar? Engelleyemezler. Buna daha güzel bir örnek verecek olursak Hazreti İbrahim Aleyhisselam eline baltayı alıyor. Ne yapıyor? Nemrut'un puthanesindeki ne kadar put var hepsini kırıyor. Yani putlar kendilerine bile fayda sağlamaktan acizler iken cahiliye toplumu onları kendilerine ilah edinmişler. İkinci madde olarak ise Allah Azze ve Celle Hud suresi 101. ayet-i kerimede bize belirtiyor kardeşlerim ki <clears throat> Estağfirullah. Ve mâ zalemnâhum velâkin zalemû enfusehum. Biz onlara zulmetmedik. Fakat onlar kendi nefislerine ne yaptılar? Kendi kendilerine zulmettiler. O zulmetmelerinin sebebi neydi? فَمَا أَعْنَبْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمُ الَّتِي يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ شَيْءٍ لَمَّا جَاءَ أَمْرُ رَبِّكَ. Rabbinin emri geldiği zaman, Rabbim bir emir gönderdiği zaman Allah'tan başka yalvardıkları ilahları kendilerinden hiçbir şeyi savamadı. Allah Azze ve Celle geçmiş kavimleri helak ettiğini bütün dünya biliyor. Geçmiş dönemde yaşayan Salih Aleyhisselam'ın Semud kavminin helak edildiğini, Medyen halkının helak edildiğini, Nemrut'un kavminin helak edildiğini, suda boğulduğunu herkes biliyor. Allah Azze ve Celle emir gönderdiği zaman onların arkalarından gittikleri ilahları onların üzerine gelen sıkıntıyı ne yapamadı? Giderme durumunda olamadı diye Rabbimiz bize haber veriyor. Ve mâ zâduhum gayra tetbîb. Ki ve onların ziyanlarını artırmaktan başka bir işe de yaramadı. Onlar ancak insanların ziyanlarını artırma durumunda olduğunu Rabbimiz bize haber veriyor. Nahl suresi 20-22. ayet-i kerimelerde de Allah Azze ve Celle bu konuda onların Allah'ı bırakıp da arkalarından gittiklerinin kendilerine hiçbir fayda sağlayamayacağını, Allah Azze ve Celle'nin yaratan olduğunu devamlı insanları görüp gözettiğinden bahsediyor. Tekrar dirilteceğinden bahsediyor. Ayrıca kardeşlerim Kasas suresi 88. ayet-i kerimede Allah ile birlikte başka bir ilaha dua, itaat, ibadet etme, ondan başka hiçbir ilah yoktur diye Rabbimiz bize emrediyor. Yani Allah Azze ve Celle'den başka bir ilah edinmememiz gerektiğini bize haber veriyor kardeşlerim. Yani ilah kelimesi Kur'an-ı Kerim'de iki farklı manada kullanıldığını belirtiyor alim. Bunlardan biz Allah Azze ve Celle'ye ait olarak anlamlarını bilmeli ve Allah Azze ve Celle'den başkasına ilah yakıştırmasını kesinlikle yapmamalıyız. İki ilah kavramından insanların anlaması gerekli olan şey nedir kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'nin yaratan yaşatan olmasının yanında bir de ibadete layık olan güç olmasıdır. Allah Azze ve Celle insanları yarattı. Yaratma gücü kimde? Allah'a ait. Yaratan Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu kullar Allah Azze ve Celle'ye itaat etmeyip de yeryüzünde başkalarına itaat ederlerse Allah Azze ve Celle'yi ilahlıktan ne yapmış olurlar? Çıkarmış olurlar kardeşlerim. Ve ayrıca Rabbimiz Yunus suresi 66. ayet-i kerimede de Allah'tan başkasına dua edip onların arkasından gidenler Allah'a koştukları ortaklara ne yapmıyorlar? Allah'a koştukları ortaklara uymuyorlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve ancak yalan söylerler. Bu ayet-i kerimenin manasında anlamamız gerekli olan husus nedir kardeşlerim? Bizim yapmış olduğumuz dualardan İlah edindiklerimizin haberi bile yoktur. Cahiliye toplumu Lata, Menata, Uzza'ya, Hubeyl'e dua ediyordu. Onların haberi var mıydı? Yoktu. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Hristiyanlar Allah Azze ve Celle'nin oğludur dediler. Hazreti İsa Aleyhisselam buna razı mı? Bundan haberdar mı? Bunu kabul ediyor mu? Etmiyor. Abdülkadir Geylani Rahimahullah müştehit alim, İmam Gazali müştehit tasavvufi alimlerden biri iken Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem kayın babası hem en sevgili arkadaşı hem sıddık iken ona yapmış oldukları yakıştırmaları onlar kabul ediyor mu? Etmiyor. Bugün insanlar onların arkasından tasavvuf ehli ismi adı altında ne yapıyorlar? Allah Azze ve Celle'ye ortak koşuyorlar. İşte buradaki dua etmede bu manada bizler de Allah Azze ve Celle'den başkasına ne yapmayalım? Aracı koyup Allah'a dua etme durumunda olmayalım. Buradaki anlaşılması gerekli olan üç tane husus olduğu belirtiliyor kardeşlerim. Birincisi, ihtiyaçları gideren olarak onların ilah edindikleri var. Bizim ihtiyaçlarımızı kim giderir? İlahlarımız giderir diyorlar. İkincisi, cinler melekler olarak gördükleri cinlerin ve meleklerin değil, kendilerinin içlerinde yaşayan salih kişilerin ölümünden sonra onların ilah olabilecekleri düşüncesi içerisine düşünüyorlar. Ve ölü insanların ölümünden sonra ilah konumuna yükseltme durumları söz konusu. Üçüncüsü de onların ilahların kendilerinin dualarını işitebileceğini ve onları kurtarmak için gelebildiğine dair inançları var. Bu üç tane inançları mevcut. Bu maddenin içerisinde ayrıyeten üç madde halinde açıklarsak. Bu noktada yapılması gerekli olan açıklamalardan bir tanesi de şudur kardeşlerim. Allah Azze ve Celle semidir ve basirdir. Görendir ve işitendir. Bizim yapmış olduğumuz bütün her bir olaydan haberdardır. Bizim konuşmalarımızı da duymaktadır. Bizim konuşmalarımıza göre bize ne yapacaktır? Sevap verecektir, mükafat verecektir. Bizim yapmış olduğumuz fiillere göre bizi mükafatlandıracak veya cezalandıracaktır. Bunun da farkında olanlardan olalım. İşte bu bizi gören ve bizim yaptıklarımızı bilen Allah Azze ve Celle ne yapmıştır kardeşlerim? Bize uymamız gerekli olan bir kitap göndermiştir. Gönderdiği o kitabın içeriğine uyarsak kurtuluşa erenlerden olacağız. İlah olarak Allah'a kabul etmiş olacağız. Ama Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu bu reçeteyi alıp okuyup ona göre amel etmezsek, kendi kafamıza bize anlatılan bilgilere göre bir hayat yaşarsak, o zaman Allah Azze ve Celle'ye değil başkalarına yönelmiş olduğumuz için de Allah Azze ve Celle bizi ne yapacak? Cezalandırma durumunda olacak. Rabbim Azze ve Celle her türlü kendisini görüp gözeten, kendisine yönelen kimselerden olmamız gerektiğini bizlere ne yapsın? Algılatsın ve bizleri de devamlı kendisine yönelen kullarından eylesin kardeşlerim. Allah Azze ve Celle aynı zamanda bizi yaratan, yaşatan olmasıyla birlikte bizim öleceğimiz zamanı da bilendir. Öldükten sonra bizi bir araya toplayacak olan da Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'den başkası bir araya bizi ne yapamaz? Getiremez. Ona hiçbir gücün, otoritenin neyi yetmez? İmkanı yetmez. Ancak bu imkan Allah Azze ve Celle'nin elinde vardır. Allah Azze ve Celle'nin elindeki bu imkanlar sonucunda biz de Allah Azze ve Celle'den başkasına itaat etmememiz gerektiğini ne yapıyoruz? Algılıyoruz kardeşlerim. Üçüncü olarak kardeşlerim, Allah Azze ve Celle ayetlerde belirtiyor. Ben zamanımızdan dolayı burada da ayetlerin numaralarını vereceğim. Ahkaf suresi 27-28. Ayetlerde, 46. surede Allah Azze ve Celle belirtiyor. Geçmiş kavimlerin helak edilmesi. Onları biz ne yaptık? İndirmiş olduğumuz ayetleri veya nebileri yalanlamaları sonucunda ne yapmadılar onlar? O nebilere uymadılar. Bizim göndermiş olduğumuz elçileri yalanladılar. Ve kendilerine edinmiş oldukları ilahları vardı. Fakat o ilahları kendilerine gelen o azabı ne yapmadı? Engelleyemedi diye belirtiyor. Ayrıca Rabbimiz Azze ve Celle ben beni yaratana ne diye ibadet etmeyecekmişim? Siz yalnız ona döndürüleceksiniz diye ne yapar? Yasin suresi 22-23. Ayetlerde Rabbimiz belirtir kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Rahmandır. Bir insana zarar dilemeyi eğer dilerse o zararı hiçbir güç engelleyemez. Bir kimseye şefaat dilerse o şefaati de engelleyebilecek bir güç yoktur. Burada şefaat kelimesinin üzerinde kısaca şu açıklamayı yapsak faydalı olur kardeşlerim. Şefaat iki yönlüdür. Allah Azze ve Celle'nin dilemesinin dışında hiçbir şefaat ne olmayacaktır? Kıyamet günü geçerli olmayacaktır. Fakat Allah Azze ve Celle peygamberleri şefaatçiler kılmıştır. Şehitleri şefaatçiler kılmıştır. Hafızlar şefaatçi olacaklardır. Ölen çocuk annesi babası şirk işlemeden öldüyse onlara şefaat etme durumunda olacaktır. Bunlar ayrı bir şey fakat bu şefaat edilecek kişilere şefaat edilebileceğini belirleyecek güç kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'nin dilediği kişilere şefaat edilebilecektir. Onların dışındakilere Kişi ne yapamayacaktır? Şefaat etme durumunda olamayacaktır. Bizim kızlarımız hafız. İki tane kızımız 70'şer kişiye, hanım da hafız. 3 tanesi hafız, 210 kişi. Normal Kur'an ve sünnete uygun yaşamadıkları zaman kendilerini kurtarıp kurtaramayacakları bile belli değil. Yani hafız olması kişiyi kurtarmıyor. Kur'an ve sünnete uygun bir hayat yaşaması, Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmadan hayatını devam ettirmesi gerekir. Eğer Allah Azze ve Celle'ye şirk koşarsa öğrenmiş olduğu Kur'an'ın, ezberlediği Kur'an'ın kendisine hiçbir faydası olmayacak. Bu benim kızım da olsa aynı, hanımım da olsa aynı, sizin yakınlarınız da olsa aynı, değişmiyor. Yani kişi benim sülalemde hafız var, ben de onunla çok iyiyim. Arada bir 100 lira ona ben harçlık da vereyim. Dünyada aramız iyi olunca ahirette beni unutmaz. Ben namaz kılmayayım, oruç da tutmayayım, önemli değil. Karınca kaderince hayatımı yaşayayım, o bana şefaat eder. Böyle bir dünya yok kardeşlerim, tamam mı? Kendimizi ne yapmayalım? Aldatanlardan olmayalım. Evet. Ayrıca Rabbimiz Azze ve Celle Zümer suresi 3. ayet-i kerimede bu aracı kılmakla ilgili buyuruyor kardeşlerim. Onlar Allah'tan başka veliler, dostları edindiler. Biz bunları ancak bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye itaat, ibadet ediyoruz diyorlardı. Şüphesiz Allah Azze ve Celle ihtilaf ettikleri, durdukları şeyler hakkında aralarında ne yapacaktır? Hükmünü verecektir. Ve ayrıca Yunus suresi 18. ayet-i kerimede onlar Allah'ı bırakıp kendilerine ne bir zarar ne bir fayda sağlayamayacak olanları kendilerine ne yaptılar? Bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir dediler. Bu ayetlerden öğrendiğimiz ilah kavramının açıklamaları içerisindeki hususlar, onlar bir de ne yapıyorlar kardeşlerim? Kendilerini kurtarabilecek, kendilerine şefaat edebilecek birilerine inanıyorlar. Bu şekilde ilah edinme gibi bir bilgileri var. Böyle bir yaşantılar var. Allah Azze ve Celle onların bu yaşantı biçimlerinden de bizi ne yapsın? Uzak eylesin. Dördüncü anlamı olarak kardeşlerim demeyelim. 5 tane mana mı anlatacağız demiştik. 5 taneden 3 tanesiyle yetinelim. 4 ve 5. Cahiliye toplumunun ilah anlaması üzerine de inşallah diğer dersimizde durmaya çalışalım kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle bana aktardıklarımı algılayıp idrak etmeyi, size de dinlediklerinizin içeriğini araştırıp öğrenip daha teferruatlı bir şekilde öğrenip Allah Azze ve Celle'den başka ilah edinen kimselerden olmamamızı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.